Konumuzu bitirdik. Derslerimizden de biliyorsunuz biz birçok dersimizi oyun ve etkinlik temelli yürütüyoruz, işliyoruz. Şimdi bu konuda etkinliğimiz ne olabilir ya da oyunumuz? İki tane önerelim. Birincisi, evinizdeki kumbaranızı şöyle güzel bir temizleyin, yıkayın. Daha sonra annenizle, babanızla, kimler varsa artık evlerde, evinizde onlarla birlikte şu oyunu oynayabilirsiniz. Örneğin 495 TL, pardon 495 kuruş. Biz bu 495 kuruşa en az madeni para kullanarak ve en hızlı sürede ulaşabilir miyiz? Kim ulaşabilir? En az madeni parayı kullanıp ve en hızlı şekilde 495 TL'ye ulaşacak. Ulaşan kazanır. Bu oyunu ailenizden birileriyle oynayabilirsiniz. Güzel de olur. Diğer bir etkinliğimiz, biz derslerimizde okuldayken yapıyorduk. Bu konunun sonunda mini bir bakkal açıyorduk. Meyvesinden kırtasiye malzemesine, ondan yiyeceğine her şey, işte her şey vardı. Alım satım yapıyorduk. Kasa kuruyorduk. Burada günlük hayatımızda yaptıklarımızı derslerimizde yaparak derslerimizi günlük hayata taşıyorduk. Hayatı da okula taşıyorduk. Siz de yapabilirsiniz. Evdeki marketinize ya da bakkalınıza bir isim verebilirsiniz. Güzel de olur. Bugünlerde şunu da düşünüyorum. Şöyle bir isim de verebilirsiniz aslında. Bazı zorluklarımızı mizah yöntemiyle, kara mizah yöntemiyle daha rahat yaşayarak geçirebiliriz. Bu da bizim için bir moral olabilir. İsmini de belki Korona Bakkal koyabilirsiniz. Bilmiyorum. Olabilir. Peki ne diyelim en sonda? En sonda sizlere mesajımız böyle bir günde bu olsa gerek. Umarım sağlıklı ve güzel günler bizi bekliyordur.